Evet, üslü sayılarda sıralama sorusu. A ve B birer doğal sayı olduğuna göre A artı B işleminin sonucu ka- kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi sizden istediğim, lütfen soruları ben çözmeden önce videoyu burada durdurmanız ve kendiniz soruyu çözmek için uğraşmanız. Çözerseniz ya da çözmezseniz her iki türlü de lütfen yine de beni videonun sonuna kadar izleyin. Ee, belki önemli noktalar verebilirim çünkü. O yüzden ama önemli olan burada kendiniz uğraşmanız. Lütfen sadece izleyici olmak yerine önünüze bir kalem kağıt alıp siz de olayın içine dahil olun. Soruyla uğraşın. Şimdi durdurup çözdüğünüzü varsayıyorum ve soruyu çözmeye başlıyorum. iki üzeri altı dediği noktada burada altmış dört geliyor aklıma. Üslü sayılar neydi? Tabandaki sayının üstteki sayı kadar tekrarlı çarpılmasıydı. Unutmayın. Sakın ola ki bu sayıyı alıp şu şekilde yazmayın arkadaşlar. Şu an yanlış yazıyorum. Nasıl yapmamanız gerektiğini gösteriyorum. Ne yaptım? ikiyi altı kez topladım. Bunun ismi tekrarlı toplamadır. Ne yapmışım? Bir sayıyı almışım, tekrar tekrar toplamışım. altı tane iki diye okurum ve bunu şöyle yazarım. altı çarpı iki eşittir on iki. Bakın bu beni çarpmaya götürdü. Bir sayıyı tekrar tekrar topladığımda çarpmaya gittim. Peki üslü sayı dediğimiz şey neydi? Eğer ben bir sayıyı tekrar tekrar toplamaz da tekrar tekrar çarparsam dört, beş, altı kez çarp. Bu sefer ne yaptım? Tekrarlı çarpma. İşte diyor ki bakın az önce ne yaptım? altı ile ikiyi ne yaptım? Yan yana yazdım ve çarptım. Bu sefer artık doğal olarak farklı bir gösterim lazım bana. İkisini fark edebilmem için, ayırt edebilmem için. O yüzden iki sayısını ne yapmışım? altı kez çarpmışım. Tekrar tekrar diye kaç kez olduğunu üstte yazıyorum. Hangi sayı olduğunu tabana yazıyorum. İşte bu noktada da iki üzeri altının cevabı altmış dört çıkacak. Ben bunu genelde şöyle yaparım. Şuradaki iki tane sayı, şuradaki iki tane sayı, buradaki iki tane sayıyı çarptım mesela. iki kere iki dört, iki kere iki dört, iki kere iki dört, dört kere dört on altı, on altıyı tekrardan dört ile çarptığımda altmış dört olur. O zaman soruya tekrar dönüyorum. Birazcık konuya döndüm. Tekrar şimdi soruya dönüyorum. iki üzeri altı gördüğüm yerde bana altmış dört demek istemiş. beş üzeri üç nedir? Hesaplayalım şurada hemen. beş çarpı beş çarpı beş. üç tane beşi çarp. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ile tekrardan beşi çarparsam yüz yirmi beş yapıyor. Hemen yazıyorum. A üzeri B sayım öyle bir sayıymış ki A üzeri B sayısı öyle bir sayıymış ki A çok kötü yazdım. altmış dörtten büyük, yüz yirmi beşten küçük bir sayı olması gerekiyormuş. Şimdi bu soru aslında çok zor bir soru değil. Sıralayabiliriz. Nasıl sıralarız? Örneğin karelerini düşünelim. dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. Hani altmış dört ile yüz yirmi beş arasında gelecek hangi sayı var? altının karesi otuz altı, yedi kere yedi kırk dokuz, sekiz kere sekiz altmış dört. Biraz büyük istiyorum. Mesela dokuz kere dokuz, yani dokuzun karesi seksen bir bu aralıktadır. on kere on, onun karesi bu aralıktadır. on bir kere on bir, ben sonucu bildiğim için hani yapmıyorum uzatmamak adına. on bir ile on biri çarptığınızda yüz yirmi bir bulursunuz. O da buradadır. on iki çarpı on iki yüz kırk dört olur. O bu sınırın dışında kalır. O yüzden onu yazmıyorum. Bitti. Karelerden bu kadar. Küplerden var mı? beşin küpü zaten yüz yirmi beş. dördün küpü nedir? dördün küpünü hesaplayalım. dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört altmış dört. O da buna eşit. Yani arada değil. Arada olmasını istiyorum. altmış dörtten büyük olmasını istiyorum. Küplerden iş gelmedi. Bir tane daha sayı vardır bu aralıkta olan. O da üç üzeri dörttür arkadaşlar. üç üzeri dördü hesaplayalım hadi şu sağ tarafta. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz yapıyor. dokuz kere dokuz seksen bir yapıyor. Ben bu şekilde hesapladım. seksen bir de bu aralıkta, sıkıntı yok. Şimdi buraya kadar bu sayıları siz zaten normalde bulursunuz ve örneğin bu sayı, e, soru test sorusu olsaydı ve sizi zorlamak istenseydi, zor bir soru yapılmak istenseydi şıklara dört yazılabilirdi. Çünkü kaç farklı sonuç alır? dört farklı. E, A artı B. Ama cevap dört değil. Çünkü başka bir ihtimal daha var. Bu aralıktaki sayıları düşünelim. altmış dörtten büyük. Mesela altmış beş. altmış beş sayısını üslü olarak yazabilir miyim? Evet. altmış beş üzeri bir altmış beştir. altmış altı üzeri bir altmış altıdır. altmış yedi üzeri bir altmış yedidir. Hatırlayın kuralımızı. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşit. O zaman bu aralıkta altmış dörtten yüz yirmi beşe kadar altmış beşten başlayıp yüz yirmi dörtte bitecek şekilde en son yüz yirmi dört üzeri bir diyeceğim. Bütün sayılar üslü olarak yazılır. Bu çok önemliydi. Bunu unutabilirsiniz bu sorularda. O yüzden özellikle, e, çözeceğim sorular arasına aldım. Bakın altmış beşten başlıyorum. yüz yirmi dörde kadar bütün sayıların üzerine bir yazdığımda kendisine eşit oluyor. Ve burada da arkadaşlar, e, altmış beşten başlayıp yüz yirmi dörde kadar olan sayıların, e, kaç tane sayı vardır? altmış tane sayı vardır burada. Ne yapıyoruz? yüz yirmi dörtten altmış beşi çıkartıyoruz. bir ekliyoruz. Her ikisi de dahil olduğu için. Burada altmış sayı var. Şurada dört tane sayı var. Toplam kaç tane? altmış dört tane değer alabilir.
Önce şurada üslü sayıları özetledim ne olduğunu. Burası biraz sorunun dışındaydı, konuydu. iki üzeri altı altmış dört, beş üzeri üç yüz yirmi beş. İkisinin arasında bir üslü sayı olmasını istiyorum. Peki ne yapacağız dedik. dokuzun karesi, onun karesi, on birin karesi bu aralıkta. üç üzeri dört seksen bir bu aralıkta. Başka var mı diye düşündüğümde evet, genelde gözden kaçan bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşit olduğu için bu aralıktaki bütün sayıları üzerine bir yazıp yine sonuç listeme alabilirim. Anlamadığınız yerleri lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar.